Seni ilgilendirmez.
Nafakamı.
Karısı çalışır çalışır bakar.
Sen mi bakacaksın?
Tamam, çalışacaksın, benim nafakamı ödeyeceksiniz.
Ben bakacağım. Ben bakacağım.
Tazminatımı.
Sen mi bakacaksın?
Allah'ım ben bakacağım abla.
Yani abla bak ben bakacağım o bakacak değil.
Yani şöyle söyleyeyim, Tolga'nın nafaka parasını ödemek için sen ekstra
Ben çalışıyorum. Bak.
Ya ben çocuğa vereceğim 5 milyarı zaten çıkardım verdim al dedim.
çalışır.
Git götür ver çocuk için dedim her şeyi ben yaparım.
Abla biz bununla anlaştıydık zaten.
Benim de dedim çocuklarım var. 3 tane çocuğum var benim de dedim. Çocuğa dedim vereceğin her şeyi ben bakarım ama dedim ben o kadına nafaka vermem. Ben de çalışırım sen de çalışırsın yaparız bakarız el ele bir şeyler yaparız.
Siz niye kendi
Ödemediği yerde
Gittim eşyalarımı aldım ev tutacaktık biz.
çocuklarınıza bakmıyorsunuz? Kendi çocuklarınıza niye bakmıyorsunuz Elif Hanım?
Ben 180 milyar borca girdik biz gittik eşyalarımızı aldık ev tutacaktık.
Abla çocuklarına da bakıyor.
Bu nalet kadın nereden geldiyse
Bak ama babasında da duruyor, anladın mı?
Nerede eşya tuttunuz?
tamamen bozdu bizi.
Hep ikinci el eşyalara bakmışsınız.
He ikinci el. Bir bağlansın mobilyacı.
Esra abla bir sürü borcu var. Kredileri var. Nasıl buna eşya verebiliyorlar mesela?
Mobilyacı bir bağ...
hiç oraları düşünme Allah sen.
Ya abla bizim
Aa,
Abla benim nafakamı ödesin, benim tazminatımı
derdimiz bunu geriyor.
çıldıracağım abla gülme ya.
Ama
versin, ben bir şey istemiyorum.
Hah.
bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Alabiliyorsan alırsın bakalım.
Tolga nafakayı, bir saniye, Tolga nafakayı öder mi ödemez mi bilmiyorum ama Elif'in şu sözüne inanıyorum.
Benim de bunları ödeyecek bir durumum yok. Hah. Verirsin. Heh.
Ben çalışırım, Tolga'nın nafakasını da öderim sözüne.
Öderim.
Bak şu oturuşunla inanıyorum vallahi.
Şart olsun yaparım. Şart olsun yaparım abla.
Erkeğine sahip çık Elif.
Şart olsun yaparım.
Çık erkeğine sahip.
Çıkacağım tabi abla.
Vallahi çık.
Tolgam.
Sakın tut elinden bırakma.
Ver şu elini.
Tut elinden bırakma. Ne güzel.
Görünmeyen, bulunmayan Hint
Bırakmayacağım abla.
Ya
kumaşı.
Seviyorum çünkü ya.
abla.
Allah'ım şu sahneyi de gördüm ya.
Ben iki evlilik yaptım abla. Ben iki evlilik yaptım.
Gerçekten şaka geliyor size. Bizi bir boşayın da oradan ben bir çıkayım gideyim bir galiba.
İkisinde de mutlu olamadım. Evlenmediğim sevgilim olan adam bana bu mutluluğu verdi. Çocuklarıma da değer verdi. Bana da değer verdi.
Kendi çocuğuna niye değer
Bu bir tek,
Bu arada
vermiyor?
bir saniye.
Tolga'ya şu konuda da güvenme.
Bir şey diyeceğim.
Gerekirse sen çalış, o evde dursun. Çünkü o çok şey değil yani.
Tamam. Yapamaz.
Tekin biri değil abla o.
Göz artık görmüyor abla.
Ne?
Tekin biri değil o.
Göz artık. Tek mağdur o değil.
Gözü artık görmüyor.
Tek mağdur o kadın değil abla bak.
Çok sevindim biliyor musunuz? Çok hoşuma gitti bu rollerin değişmiş hali.
Evet.
<laughs> Ne güzel.
Ya abla bak harbi maytap geçiyorsunuz. Ben bundan hemen bak.
Tolga'nın yaşı küçük olduğu için ben onu bazı şeylere yönetebiliyorum.
Yaşı küçük, beyni de küçük onun. Aa, daha
Sen kendine baksana bir.
Tamam.
askere
Sen konuşma oradan.
Abla siz
bile gidemedi abla. Askere
Sen konuşma.
bak be
Sen
bile gitmiyor daha.
beni bir dinle bir.
kocama laf atma oradan.
Tamam.
Daha askere bile gitmiyor.
Allah.